Efendim Hasan.
Dayıoğlu, İmita diyor ki Fatih'teki kartta otoparkta buluşacaklarmış. Pasaportu yaptım. Rusya'ya giden bir gemiyle kaçacak diyor.
Semih'i bulduk MKC. Seni de hatırlamak üzereyim, şansını fazla zorlama.
Belki başka bir zaman konuşuruz ama bana sorarsan sıkıntı yok.
Bence de tamam. Tamam siz gidebilirsiniz.
Allah'ın çeşidi kırdıracak belini şimdi bana.
Buraya geleceğinden emin miyiz?
Ya Semih dürüst çocuktur, geleceğim derse gelir kardeşim. Ne bileyim oğlum ben. Manyak mısın sen?
İşte her şey tam bilmediğinden olabilir mi bu tedirginliğim? İşte çenem düştü biraz.
Bakayım. Bakayım çeneni. Yerleştireyim mi lan yerine? Takayım mı yerine?
Sen de tam hazır cevapsın var ya. Meddah gibi bir şeysin sen.
At silahını. At. Kaç kere kaçırmıştın lan sen bunu?
3. Bana bak. Senin bacaklarını kırarım, tamam mı? Bir daha sıçrayamazsın.
Semih Efendi. Ödeme vakti geldi.
Sakin.
Şimdi o bana karımı öldürenlerin yerini söyleyecek. Ben de onu yalvartmadan öldüreceğim.
Sen atlamayı seviyordun değil mi Semih? Hadi bir göreyim seni koçum.
İstediğinizi vereceğim. Her şeyi anlatacağım. Paraları, uyuşturucuyu, kumpası, patronu, her şeyi. Her şeyi. Yaşam güvencesi istiyorum sadece.
Patronun kim lan?
Anlatacağım. Yaşam garantisi istiyorum sadece. MKC! MKC durdur şunu!
Bence çabuk anlat yoksa...
MKC! MKC! MKC durdur şunu MKC.
Tamam bir sakin ol, bir sakin ol. Gel.
Sakinim ben.
Ben konuşacağım. Sakin ol. Çok kan kaybediyor, yaşamaz bu. Hastane. Yok saçmalama, ne hastanesi?
Konuşmadan ölmeyeceksin değil mi lan?
Yürü yürü yürü. Polisler geliyor. Çabuk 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 kaç. Çabuk yürü. Bas gaza bas gaza bas. Çabuk çabuk çabuk. Arka tarafa. Gel gel. Yukarı bakın yukarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.